Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yapmış olduğum Rapunzel bebeğin kollarını nasıl birleştirdim onu göstereceğim. Gelin hep beraber şimdi Rapunzel bebeğimizin kollarını birleştirelim. Bu kol birleştirmede kolları örerken uzun ip bırakmıştım. O bıraktığım uzun iplerle kollarımızı birleştireceğim. Ancak, ancak bu kadar kalınlıktaki bir ipe geçirebilecek bir iğne bulamadığım için tığlarla, tığ yardımıyla e, kollarımızı birleştireceğim. Sizler de bu kadar kalın ipleri tabii ki geçirebilecek bir iğne bulmakta sorun, sıkıntı yaşarsanız tığlarla geçirmenizi tavsiye ederim. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Kolu vücuda birleştirmeden önce örmüş olduğumuz kolun iki tarafının ağzını birbirine birleştirelim. İki tarafın ağzını birbirine birleştirdikten sonra da kolu boyun ile kafanın arasındaki bölgeye yerleştireceğiz. Sıkıca iki tarafı birbirine birleştirdik. İpimizi de çekip iyice sıkılaştırıyoruz. Şimdi vücutta yerimizi ayarlıyoruz. Evet, vücutta uygun yeri bulduk. Şimdi oraya kolumuzu birleştirelim. Tığımızı bir iğne gibi kullanıyoruz ve tığın yardımıyla kolumuzu vücuda birleştireceğiz şimdi. Evet, ilk kolumuzu birleştirdik. İpi kesmiyoruz. Çünkü sürekli ip kes kopart e, dikiş izi olmasın diye. Kalan fazla ipi dikeceğimiz diğer e, kolun bölgesine geçiriyoruz. Geçirdiğimiz iple şimdi yine aynı işlemi yapacağız. Diğer kolun yine iki ağzını bir araya getirip önce iki ağzını kapatıyoruz birleştirerek. Kapattıktan sonra oradaki fazla ipi de kesiyoruz. Diğer koldan getirdiğimiz ip ile bu kolu birleştireceğiz. Diğer kolla aynı hizada olmasına çok dikkat edelim. Çünkü yamuk olmasın ve emeğimiz boşa gitmesin. Bu yüzden diğer kolla aynı hizaya denk getirip tam karşısına yine tığı iğne olarak kullanacağız ve diğer kolumuzda birleştireceğiz.
Normalde video çektiğim zamanlarda yanımda hep Fırat'ı görürsünüz. Bugün de evimizin bir diğer üyesi yani Bulut Bey'i görüyorsunuz. Evet, oyuncak örerken ya yanımda Fırat'ım oluyor ya da Bulut Bey olacak herhalde artık, öyle görünüyor. Bulut Bey de Fırat'ım gibi çok meraklı. Bulut Bey yine geldi. Sanırım daha meraklı. Oyuncağın bitmiş halini görmek istiyor bir an evvel. <laughs> Evet, kaçtı yine. Evet, bitmek üzere kolumuz. Şimdi kolumuzu bitirdik. Kalan fazla ipi de e, aralardan geçiriyorum. Böylece düğüm atmadan ipi gizleyerek bitirmiş olacağım oyuncağımızı. Böylece ip kesme e, işlemi olmayacak. Gördüğünüz gibi oyuncağı gövdeyi ortaya bir yere, e, ipi ortaya bir yere getirdim oyuncağın. Böylece iz kalmadan gizlemiş olduk ipimizi. Ve kollarımız hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda Rapunzel bebeğin diğer aşamalarını görmüş olacaksınız. Bir sonraki videomda Rapunzel bebeğin saçlarını ve yüzünü göstereceğim. Kanalıma abone olarak beni takipte kalırsanız sonraki videolarımı çok rahat bir şekilde görmüş olursunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.